Deniz Koçak geliyor. Merhabalar Deniz.
Merhaba. Merhaba.
Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, seni tanımak isteriz.
Deniz benim ismim. Mersin'de doğdum. İlkokula Mersin'de gittim. Sonra ilkokul sırasında balerin olmak istediğime karar verdim. Evet, konservatuar sınavlarına girdim ve kazandım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ortaokul konservatuvarda bitirdim. Ee, benim için çok yorucu, disiplinli ve zor dört yıldı ama çok da keyifliydi. Ee, oradan aslında öğrendiklerimle bence e, o zamanki işte lise sınavı TEOG'a çalıştım ve liseyi İzmir'de burslu kazandım. Ee, İzmir Türk Koleji'ne gittim yatılı olarak İzmir'de okumaya başladım ondan sonra. Orada da yine aynı şekilde e, çalışarak falan filan işte dört yılımı geçirdim, bir sürü bir şeyler yaptım. Sonrasında okulu birincilikle bitirdim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Y K S'de de iki yüz on sekizinci oldum.
Maşallah.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Ee, şimdi Koç Üniversitesi'nde psikoloji bölümündeyim. Burslu olarak başladım.
Hayırlı olsun. İlk senen mi?
Evet. Evet, ilk senem olacak.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılı olsun inşallah senin için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hobilerin nelerdi? Neler yaparsın?
Ee, buz pateni kayıyorum. Onun dışında bir e, podcast yapmak istiyorum. Gelecekte aslında buradan biraz para kazanabilirsem oraya ayırmak istiyorum bir kısmını.
Ne üzerine yapmak istiyorsun podcastleri?
Ee, biraz böyle nasıl söyleyeyim, hepimizin hayatımıza böyle denk geldiğimizde bu nasıl olur acaba, neden böyle diye düşünüp sonra hiç araştırmadığımız konular vardır. Mesela geçen şey düşündüm, hani neden hamam böceklerini çok şirin bulmuyoruz ama kedileri buluyoruz örneğin. Bunun gibi ya da neden üzüldüğümüzde gözümüzden yaş geliyor falan. Bunun gibi böyle insanın günlük hayatta merak edip araştırmadığı konularla ilgili küçük hap bilgilerin olduğu bir podcast yapmak istiyorum.
Anladım. Kediler daha şirin ama.
Bence de, ama neden <laughs> öyle buluyoruz acaba? Bunu merak ediyorum.
Kiminle geldin Deniz?
Dedemle geldim.
Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. E, <laughs> çok sağ olun.
Nasılsınız?
Heyecanla Deniz'i dinliyorum. E, ben Deniz'in en büyük özelliğim Deniz'in dedesiyim. E, emekliyim. E, çalışırken çocuklarımıza, yavrularımıza göstermediğimiz özeni emekliler biliyorsunuz e, torunlarına gösterirler.
Torunlara.
Büyük torunum da benim Deniz. O bizim büyük sevdamız, aşkımız.
İlk göz ağrınız.
Anneannesiyle beraber. Evet, ilk göz ağrısı. İzmir'de de son dört yılını beraber geçirdik. Onu çok çok seviyoruz. Çok e, müthiş bir çocuk. E, hatta onunla ilgili küçük bir şey anlatayım. on sekiz yaşına bundan dört ay önce girdi. E, girdikten bir hafta sonra bir şeyler hararetle internette bir şeyler bakıyor. Ne yapıyorsun Deniz dedim. Dedik artık on sekiz yaşına girdim. E, oy vereceğim. Dolayısıyla partilerin programlarına bakıyorum. Onları inceliyorum dedi. Yani çok bilinçli, araştıran, inceleyen.
Evet.
Ben ona çok güveniyorum. Onu çok seviyorum. Başarılarının daim olmasını diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim efendim. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Deniz, Dağ gibi dedem var arkanda.
Çok teşekkür ederim, öyledir.
Gerçekten çok güzel. Allah muhabbetinizi daim etsin.
Çok teşekkürler.
Kuralları biliyorsun.
Biliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Çok konuşan kişilere ne denir? A. Galoş dilli, B. Babet dilli, C. Papuç dilli, D. Patik dilli.
C. Pabuç dilli son kararım.
Tebrikler Deniz.
Teşekkür ederim.
Sırada ilk baraj sorumuz var. iki bin lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi uçak bileti satın alan birinin seçeneklerinden biri olabilir? A. İstatistik sınıfı, B. Ekonomi sınıfı, C. Muhasebe sınıfı, D. Maliye sınıfı.
B. Ekonomi sınıfı son kararım.
Deniz, tebrik ediyorum.
Sağ olun.
İlk barajı geçtin, iki bin lirayı garantiledin. Azimli bir bireysin. Gelirken bir hedef belirledin mi kendine?
Ee, yani tabii insan gidebileceği yere kadar gitmek istiyor ama en azından ikinci baraj sorusunu geçmek istiyorum.
Umarım, umarım. Sırada üçüncü sorumuz var. üç bin lira değerinde sorumuz geliyor. Sözlük tanımına göre hangi şekilde yumurtaya kayısı adı verilir? A. Beyazı pişmiş, sarısı az pişmiş. B. Beyazı hiç pişmemiş, sarısı az pişmiş. C. Beyazı az pişmiş, sarısı çok pişmiş. D. Beyazı hiç pişmemiş, sarısı pişmiş.
A. Beyazı pişmiş, sarısı az pişmiş. Son kararım.
Tebrikler Deniz. Dördüncü sorumuza geldik.
Teşekkür ederim.
beş bin lira değerinde sorumuz geliyor. Yanağın ağız boşluğu hizasına gelen bölüme ne ad verilir? A. Şakak, B. Aya, C. Avurt, D. Çehre.
Son on saniye Deniz.
C. Avurt son kararım.
Deniz, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şakak ikilemde bıraktı seni, değil mi?
Ya aya, aya avuç içi mi demekti, değil mi?
Tabii, el ayası.
Emin olamadım ama bir an şey oldum yani ya değilse.
Ha, şakak değil, ayaya mı gitti aklın?
Ee, yani şakak burası, avurtları çökmüş denir hatta burası.
Ayayla avurt arasında kaldın. Evet.
Aya, ayadan biraz şey endişelendim yani, neyse.
Tebrik ederim. O endişenin içerisinden gayet sağ salim çıktın ve doğru cevabı verdin.
Teşekkür ederim.
Ve beşinci sorumuza geldik. yedi bin beş yüz lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz. Sorumuz sonra gelecek. Dinlediğiniz Smelly Cat şarkısını seslendiren Phoebe ve arkadaşları hangi sitcom dizisinde yer alan karakterlerdir? A. Seinfeld, B. Friends, C. How I Met Your Mother, D. Gilmore Girls. Süren azalıyor.
Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii. Sevgili seyirciler, dinlediğiniz Smelly Cat şarkısını seslendiren Phoebe ve arkadaşları hangi sitcom dizisinde yer alan karakterlerdir? A. Seinfeld, B. Friends, C. How I Met Your Mother, D. Gilmore Girls. Süreniz on saniye. Deniz, dönüşte beş saniyen var. Dikkat etmeni rica ediyorum. Sevgili seyircilerimiz, yüzde kırk oranıyla D şıkkı, ona en yakın yüzde otuz üç ile B şıkkı, ona da en yakın yüzde yirmi yedi ile C şıkkı demişler.
B. Friends son kararım.
Deniz, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
yüzde kırk oranına rağmen yüzde otuz üç seçtin. Hissinle beraber tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nasıl son anda karar verdin Friends'e?
Ya aslında Friends olduğunu düşünüyordum ama evet ama sonra dedim ki umarım How I Met Your Mother gelmez.
İlk andan itibaren.
Sonra şıklarda o da vardı. İkisinin arasında kaldım biraz. Çünkü ben ikisini de izlemedim ama karakterlerden biraz aşinayım. Yani Rachel falan diyordu. Ee, sonra işte şarkı da eskiydi. Dedim ki herhalde Friends'tir yani. Çünkü Gilmore Girls'ı izledik. Hatta annemle izledik. Anneme buradan öpücük gönderiyorum. <laughs> Evet, o yüzden e, Friends dedim. İyi ki doğru çıktı.
Evet, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sıra geldi altıncı sorumuza. on bin lira değerinde. Sorumuz geliyor. Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf devletlerine karşı savaşan Osmanlı Devleti'nin de dahil olduğu merkezi güçler olarak da bilinen devletlerin ortak adı hangisidir? A. Demir Perde ülkeleri, B. Mihver devletleri, C. Üçüncü Dünya ülkeleri, D. İttifak devletleri.
D. İttifak Devletleri son karar.
Almanya, Avusturya Macaristan, Osmanlı ve Bulgaristan İttifak Devletleri.
Evet.
Tebrik ediyorum Deniz.
Teşekkür ederim. Y K S'den hemen sonra girmek çok katkı sağlıyor gerçekten. Evet.
Tebrik ederim. Sıra geldi ikinci baraj sorumuza. Değerli izleyenler, otuz bin lira değerindeki yedinci sorumuz geliyor. Hangi kitap ilk olarak İngilizce yayımlanmıştır? A. Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkalı, B. Victor Hugo'nun Sefilleri, C. Cervantes'in Don Quixote'u, D. Dante Alighieri'nin İlahi Komedyası.
A. Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkalı son karar.
Deniz, yürekten tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Bu cevabında ikinci baraj sorusuna doğru cevap vermiş oldun ve otuz bin lirayı garantiledin. Bununla beraber iki tane jokerin yanına çift cevap joker hakkını kazandın.
Teşekkür ederim. Oley.
Neler hissediyorsun?
Heyecanımı biraz daha attım. Sürenin gidecek olması beni çok rahatlatıyor. Ee, iyiyim ya. İyi gittim galiba.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Sevindim.
Ömer Bey'e de söz vermek istiyorum. Efendim neler hissediyorsunuz?
Önce o soruya cevap veremeyecek diye içim gitmişti. Ben bir asker emeklisiyim. Ona cevap vermesi çok hoşuma gitti. Ee, ama ben onu bilmiyorum ama heyecandan ölmek üzereyim Kenan Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Aman efendim kendinize iyi bakın lütfen.
Başarılar diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Büyük zevk alıyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Siz de öyle.
Deniz bravo.
Teşekkür ederim. Dedem sayesinde bu arada katıldım ben yarışmaya. Biz dedem, anneannem, ben hep hafta sonları izlerdik evde. İşte hep yarışırdık aramızda falan. Dedem de on sekiz olmamı çok böyle dört gözle bekledi buraya başvurabileyim diye. Olduğum gün, doğum günüm, bana dedi ki hadi başvur. <laughs> Dedim ki bir sınav bitsin ondan <laughs> sonra başvurayım. Sonra sınavdan sonra hadi başvur hadi başvur yaptı. Dedim işte biraz zaman geçsin, işte sezon başlasın falan. Şimdi başvurdum, başvurur başvurmaz da çıktı. O yüzden dedeme buradan şimdi yandan <laughs> öpücük gönderiyorum.
Ömer Bey ama sendeki potansiyeli, cevheri görmüş. Deniz o yüzden bu kadar istemiş.
Teşekkür ederim.
Ve e, beklentisini de zaten şu ana kadar fazlasıyla karşılıyorsun bence. Bravo.
Sağ olun.
Sıra geldi sekizinci sorumuza. Değerli izleyenler, elli bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Rubik küpü tasarlayan Erno Rubik'in küpün prototipini yaptıktan sonra çözmesi yaklaşık ne kadar sürmüştür? A. bir dakika, B. bir saat, C. bir gün, D. bir ay.
Ee, hiçbir fikrim yok. <laughs> Ee, bir dakika değildir herhalde. Ben direkt telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız Türk Telekom Joker'ini kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Öykü Oben Şumnulu, Göktuğ Türkan, Berna Kocaman. Kimi arayalım?
Ben Göktuğ Türkkan'ı aramak istiyorum.
Yakınınız nedir?
Dayım kendisi. <laughs>
Umarım doğru cevap verir.
Umarım.
Ne işle meşguldür Göktuğ Bey?
Mimar kendisi ama e, her şeyi bilir yani. <laughs> Gerçekten ne ararsanız bilir. Umarım bunu da biliyordur.
Umarım. Göktuğ Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Kenan Bey. İyi akşamlar. Umarım sizler de iyisinizdir.
Yarışmacımız Deniz Koçak kaçıncı soruda takılmıştır sizce?
Son soruda.
<laughs> İşte. <laughs> Evet. Deniz cevabı biliyor aslında ama size milyonu kazanacağını söylemek için aradı.
Keşke evet. <laughs>
<laughs> Göktuğ Bey, Deniz sekizinci soruda takıldı. Size danışmak istedi.
Tamamdır, yardım etmeye çalışırım.
Umarım. Deniz şimdi soruyu okuyacak, otuz saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Rubik küpü tasarlayan Er- Erno Rubik'in küpün prototipini tamam yaptıktan sonra çözmesi yaklaşık ne kadar sürmüştür? A bir dakika, B bir saat, C bir gün, D bir ay. Rubik küpü tasarlayan Erno Rubik'in küpün prototipini yaptıktan sonra çözmesi yaklaşık ne kadar sürmüştür?
Açıkçası hiçbir fikrim yok ama bir gün diye atardım Deniz'e ya. Kusuruma bakma, hiç hayal edemedim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, kusuruma bakma.
Sağ ol.
Hmm. Evet. Şimdi yani şöyle biraz emin olamadım. Sonuçta kendisi tasarlamış bunu. Hani
Evet, isminin de oradan geldiğini öğrenmiş olduk. Rubik Küp'ün Erno Rubik'ten geldiğini.
kendisi tasarlamış olduğu için daha kısa da sürmüş olabilir veya sonuçta bu dünyadaki ilk Rubik küp olduğu için bir ay falan da sürmüş olabilir. O yüzden hiç emin değilim. Açıkçası bunu çok riske atmak da istemiyorum ve hiçbir fikrim de yok. Nasıl fikir yürütebilirim onu da bilmiyorum. Sanırım diğer jokerlerimi de kullanacağım. Ben yüzde elli jokerimi kullanayım. Ay şey, yarım yarım.
Yarı yarıya.
Yarı yarı.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. bir dakika. D. bir ay. Tam senin dediğin gibi oldu. <laughs> Kendi tasarladığı için bir dakikada da bitirmiş olabilir.
Evet.
Ama ilk tasarım olduğu için bir ayda da bitmiş olabilir. Acaba hangisi?
Evet. Hmm.
Bu iki şık varken hangisi daha yakın geliyor sana?
Bir dakika çok kısa bir süre bence. Çünkü şu anda bile bildiğim kadarıyla böyle çok yetenekli insanlar bir dakikaya yakın bir sürede herhalde çözüyorlar. Belki otuz saniye falandır ama bir dakika çok kısa bence. Bir ay biraz daha yakın geliyor bana ama bir ay da çok uzun. Yani nasıl tasarlanmış olabilir mesela? Hani bir küp vardır, bunu böler, der ki işte her yere aynı yere gelsin, böyle dönsün. Bir ay bence daha doğru.
Riske yetecek misin? Jokerini mi kullanacaksın?
Hmm. İyi. <laughs> Çok zor gerçekten. Bir dakika. Ama belki de mesela dörtlü dörtlü bir Rubik küp yaptı. Böyle dokuzlu değildi yani bir tarafı. O zaman daha kolay olur. Bir dakika sürmüş olabilir belki o zaman. Ben şey de kullanayım. Çift cevap joker. Onu da kullanayım.
Kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
İlk tercihin hangisi olur?
Bir ay.
Son kararını?
Evet, son kararım.
<laughs>
İkinci kurduğum mantık doğru çıktı. Yani dünyada tasarlanmış ilk Rubik küp olduğu için kendi tasarımcısı tarafından bile evet renklerin eşleşmesi bir ay bulmuş.
Ama dediğim gibi bir ayda.
Bravo Deniz.
Evet, teşekkür ederim. Öğrenmiş olduk. <laughs>
Sıra geldi dokuzuncu sorumuza. Değerli izleyenler, yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid'in torununun oğlu olan ve bin dokuz yüz yirmide doğup iki bin sekizde vefat eden Burhanettin Cem Osmanoğlu hangisine katılmıştır? A. Asker olarak Normandiya çıkarmasına. B. Atlet olarak Berlin Olimpiyatlarına. C. Müzisyen olarak ilk Woodstock Festivali'ne. D. Arkeolog olarak Bergama kazılarına.
Hmm.
İlginç bir soru.
İlginç bir soru. Şimdi bin dokuz yüz yirmide doğduysa asker olarak Normandiya çıkarmasına katılması pek mümkün değil. İkinci Dünya Savaşı'nda sanırım Normandiya çıkarması. Öyleyse katılmış olamaz. Atlet olarak Berlin Olimpiyatlarına katıldığını hiç sanmıyorum. Müzisyen olarak ilk Woodstock, onu da hiç sanmıyorum. Arkeolog olarak Bergama kazıları biraz daha olası. Yani bilmiyorum ama bu kadar da basit olamaz herhalde. Normandiya çıkarmasına falan katılmışsa çok garip olur ama. Yani aslında yurt dışında doğmuş olması gerekiyor yüksek ihtimalle. Öyle diye düşünüyorum bin dokuz yüz yirmide doğduğuna göre. Ee, Normandiya çıkarması. Normandiya Fransa'daydı. Ama İngiltere'ye gitmiş olması daha olası bu beyefendinin. Hmm. Ama Normandiya çıkarmasında İngiltere var mıydı? Hatırlamıyorum. Berlin Olimpiyatları çok çok absürt bence. Niye katılsın ki? <laughs> Müzisyen olarak ilk Woodstock Festivali. Bence o da değildir. Padişahın torunu. Bergama kazıları.
Berlin Olimpiyatlarının kaçta olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum sanırım. Berlin Olimpiyatları. Bergama kazıları. İyi ya. <laughs> Çok fena bir durum. Evet.
Bergama kazıları. Yani aslında yurt dışındaysa sonuçta ama Türkiye'ye dönmüştür iki bin sekize kadar herhalde.
Neler geçiyor aklından Deniz? Sesli düşünürsen mutlu oluruz.
O aynı şeyleri düşünüp duruyorum hani Bergama kazıları, Bergama, e, İzmir'de arkeolog olarak, atlet olarak. Berlin Olimpiyatlarını gerçekten bilmiyorum ne zaman olduğunu. Woodstock Festivali bence çok alakasız. Çünkü müzisyen olsa bence haberimiz olurdu yani padişahın torunu, bilmiyorum.
Haberin olur muydu?
Olurdu çünkü politikayla biraz ilgili. Gerçi iki bin sekizde vefat ettiyse ben beş yaşındaydım o <laughs> zaman. O yüzden haberim olmayabilir. Olmazdı herhalde. Hmm. Bilmiyorum. Bir fikrim yok galiba. Bir cevap veremeyeceğim. Bilmiyorum yani aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ben galiba çekiliyorum. Çekilmek istiyorum mümkün.
Son kararın.
Son kararım.
Şimdi Normandiya çıkarması bin dokuz yüz kırk dört.
Ha.
Berlin Olimpiyatları bin dokuz yüz otuz altı. Woodstock altmışların sonları olması lazım. O çiçek çocuklar dönemi. altmış sekiz altmış dokuz gibi.
Bergama kazıları ne zaman?
E o da yüzyılın başlarında. Şimdi bu tarihlerde sana hangisi yakın gelirdi? Bu tarihleri bildiğini varsaysaydın.
O zaman hepsi olabilirmiş.
<laughs>
<laughs> Yani o zaman normal.
Berlin biraz zor olabilirdi belki. otuz altı on altı yaşında.
Ama atlet sonuçta gençler, yani olimpiyatlara genç insanlar da katılıyor.
Çok doğru.
Yani hepsi mümkünmüş. İyi bari.
Peki bir tercih yapsan ne derdin?
<laughs> Bilmiyorum. Arkeolog olarak Bergama kazılarına derdim. Oh.
Asker olarak Normandiya çıkarması.
Çok garip.
Enteresanmış. Ömer Bey, böyle bir bilginiz var mıydı?
Duymuştum ama Deniz'in bilebileceğini düşünmemiştim. Ben asker olduğum için duymuştum böyle bir şeyi. Çok eskilerden ama çok isabetli karar verdi. Deniz zaten verdiği bugüne kadar kararların hepsinde çok isabet etti. Ben de bunda da isabet etti. Tebrik ediyorum torunumu. Sağ olun, var olun.
Siz de öyle efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Deniz, çok güzel bir yarışma çıkardın.
Çok teşekkür ederim.
Seninle yarışmak gerçekten çok keyifliydi.
Sizinle de. Sağ olun.
Ayrılmadan önce ne paylaşmak istersin?
Ee, çok keyifliydi gerçekten. Çok teşekkür ederim. Yani arkadaki ekip, Her şey müthişti. Ge- Gerçekten benim için çok güzel bir deneyim oldu. on sekiz yaşında böyle bir şey yaşayabilmek e, çok güzeldi. Çok teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Böyle genç ama bilgili yarışmacılarla hakikaten yarışmak çok daha ayrı keyifli oluyor. O yüzden verdiğin keyiften dolayı sana teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Böyle alayım lütfen.
Sağ olun.
elli bin lirayla uğurluyoruz seni. Başarıların devamını diliyorum.